Mi? Necis ise e, her namaz vaktinde çamaşırını değiştirmesi gerekiyor mu?
Şimdi o akıntı eğer hastalık ise he?
Evet.
Evet namaz kılabilir. Eğer adet akıntısıysa yen e, şey nifas ha, nifas akıntısıysa namaz kılamaz tabi. Bu belli bir şeydir. Herhalde bu sorudan bellidir ki o hastalık akıntısıdır. Yani bir hastalık var, iltihap var diyelim. Olur bu bayanlarda olur. Eskide de vardır, yenide vardır, devam eder. Aslında yenide daha çoktur burada. Eskide hep doğal şeyler kullanılmış hanımlar. Şimdi hep suni, kimyasal bu iltihaplar oluyor. Evet. Onun için ee, eğer o akıntı var ise, devamlı iniyorsa, alimler diyorlar ki ki bu dört mezhepte de aynendir. E, her namaz için yeni abdest alır. Temizlenir, iç çamaşırını değiştirir. Eğer akıntı namazın içinde bile geliyorsa o zaman akıntı yerine bez koyar, yani pamuk koyar diyelim. Bugündeki darıcı olan pamuktur. Namaz asnasında akıntı indiyse o pamuğa ver, namazı doğrudur, bir mahsuru yoktur. Namazdan sonra pamuğu çıkartıp atar. Evet. Eğer akıntı devam ediyorsa birkaç gün, birkaç hafta ki oluyor bu hastalıklarda, bu öyle gitse hatta Allah şifasını verene kadar böyle namazını kılabilir, Kur'an'ını da okuyabilir, Mekke'de de tavaf edebilir. İkinci sorusu neydi?
Tamam hocam. Bu necis mi diyor? Çamaşırını değiştirmesi gerekiyor mu?
Ha, necistir, evet. Akıntı necistir. Akıntı necistir. Çamaşıra değse değişmesi lazım. Çünkü iltihaptır. Necistir. Evet. Tamam.
Hocam, Allah'ın ismi sıfatlarını vesile ederek dua eder, eder, ettiğimiz zaman sorunumuza uygun ismi sıfatlarını söylememiz mi lazım? Ya bildiğimiz ismi sıfatlarını.
Evet. Bu da